Hayatım.
Sevgilim.
Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım kocişkom? Kek yapacağım.
Hmm, ne keki yiyeceğiz?
<laughs> Muzlu böyle cevizli falan bir kek. Ay havucumuz olsaydı o da iyi olurdu da yok.
Los Angeles'ta yediklerimiz gibi mi?
Gibimsi.
Doğru söyle.
<laughs> Evet.
Sen daha güzelini yaparsın eminim.
<laughs> Bakalım.
Aşk Edam, şimdi sana soru sormaya geldim.
Sor ömrüm.
Yurt dışından, yani Almanya dışından bir, bir yerlerden buraya gelenler, şimdi biz oğlumuzu ilkokula yazdırdık.
Evet.
Nasıl bir yol izlemeliler? Ücretleri ne kadar? Nereden kağıt geliyor? Nereye bildirmemiz gerekiyor?
Hmm.
Vesaire vesaire, bunları sana ufak ufak soracağım. Senden de yanıt alacağım. Tamam mı Ömüşkom?
Tamam kocişkom.
Hayatım, şimdi Lito'yu okula yazdıracağız. Okul zamanı geldi ve biz okula yazdıracağız.
Evet.
Bize nereden kağıt geliyor?
Bize Schulamt'tan kağıt geliyor.
Bu bütün öğrencilere geliyor değil mi?
Bütün yaşı gelen öğrencilere, yani bir altı yaşındayken geliyor. Bize beş buçuk altı mıydı? O zaman geçen sene de gelmişti. İşte seneye isterseniz okula yazdırabilirsiniz diye.
Evet. Bence başta onu bir açıkla. Lito'nun doğum tarihinden dolayı bir şey olmuştu ya.
Ha evet.
Yıl sonuna doğru.
Şimdi burada bir kan, kan kind var. Yani okula başlayabilir çocuk var. Bir de okula başlaması gerekiyor çocuk var. O Türkiye'de de öyle diye biliyorum.
Türkiye'de işi geldi mi yazdırıyorsun ya.
Ya şimdi ama orada da sistem değişmiş. Geçen birkaç bir yerde okudum.
Kız sen Almanyalardan gurbetçi.
<laughs> Sen bilmiyorsun ama.
Vallahi billahi.
<laughs> İşte altı buçuk yaşındayken veya altı yaşındayken de başlayabiliyor çocuk ilk okula.
Evet Ömrüşko. Hmm.
Ama eğer yok işte altı, altı buçuk daha erken başlamasın diyorsanız, ki Lito daha altısına girmedi. Ee,
Bir sene daha dursun.
evet, bir sene daha anaokuluna gitsin. Ondan sonra başlasın diyorsanız öyle de yapabiliyorsunuz. Artık seneye mecbur başlaması lazım. Çünkü seneye altı buçuk, işte kışın yedisine basacak.
Hmm. Bunun suçu var mı okula göndermemenin? Burada da.
Tabii ki var.
Türkiye'de var.
Evet. Çünkü burada da on sene mecburi okul, okul zorunluluğu var.
Yani ortaokul sonuna kadar.
Evet.
Çünkü lisede mesleki eğitim alıp meslek yapabiliyor.
Evet.
Ha, tamam.
Şunu bir bızlatayım mı?
Bızlat. Arada ben de göstereyim neler yapıyorum. Kek yapacağız arkadaşlar.
Evet. Şunu hemen. Bu arada yumurtalarımı kıracağım. <laughs>
Kır kır.
Tamam.
E harika o zaman. Lito, hazır sen de buraya gelmişken yardıma. Bugün okulda teste tabi tutuldun ya. Test değil de hani tanıştın ya öğretmenlerle.
Evet.
Neler yaptın babacığım?
Ee, boyadım. Sonra ye- yeşil bir e, öğretmenim Yeşil de oy, oynay, oynarak yani em, bir de böyle yapmamızı istedi.
Tamam. Yaptın mı onları sen? E söylemedin bize.
Evet, bir de bir de böyle.
He. Bak gördün mü, Lito'ya da yaptırmışlar.
Evet.
O, aferin benim oğluma be. Yani arkadaşlar bu şekilde çocuğunuzu değil mi? Ee, birazcık teste tabi tutuyorlar.
Evet.
Bakın biz bunları bilmiyorduk. Lito daha yeni söyledi bize.
Evet, biz dışarıda bekledik çünkü Lito'yu.
Tabii çocuk o şey yaparken siz de okul müdürüyle işte e, şefiyle falan odasında sohbet ediyorsunuz. Size gerekli şeyleri söylüyorlar. Peki en önemli şey, bunları yaparken para ödüyor muyuz? Çünkü bizim buradaki benim gördüğüm okullar Türkiye'deki, yani benim büyüdüğüm okullardan, ya şöyle söyleyeyim, İstanbul'daki özel okullar gibi bir okullar bunlar.
Hayır.
Yani özel, çünkü sınıflar inanılmaz güzel, deneyler, bilgisayarlar, onlar bunlar, eski binalar ama eğitim harika gözüküyor.
Evet, burada evet.
Harika eğitim, çünkü çocukların içerideki hallerinden anlıyorsunuz bunu. Şimdi bunları yaparken bir ücret bizden çıkıyor mu?
Evet.
Ya da ne bileyim.
Çıkmıyor. Ee, yani burada çalışan da çalışmayanın da işte durumu çok iyi olanın da kötü olanın da çocukları aynı okullara gidiyor.
Değil mi?
Yani burada böyle özel okul, kolej bilmem ne falan filan bu şekilde ayrımlar yok.
Herkes eşit.
Ve e, şeyi de söyleyeyim. Şimdi bu sene Ukrayna Savaşı'ndan dolayı bir sürü çocuk Almanya'ya ve dünyanın her yerine gitti.
Evet. bir milyona yakın Ukraynalı gelmiş.
Evet. Hiç Almanca bilmeyen çocuklar var. İşte bunlar Suriye'den, Ukrayna'dan, oradan, buradan.
Tabii Afganlar, İranlılar
Onlar da şu an mesela burada şey e, devletten para alıyorlar. Devlet himayesinde yaşıyorlar diye.
sosyal yardımla.
Evet, sosyal yardım alıyorlar. Ve onların çocukları için de hiçbir şekilde hiçbir okula para ödemeleri gerekmiyor.
Aynen öyle. Ukraynalılara mesela para bağlandı. Ev kiraları ödeniyor.
Evet.
Ya bu birazcık saçma.
Aynen.
Yani saçmalıktan kastım biraz ee, ne derler ona? Ayrım yapılıyor gibi. Ama yapacak da bir şey yok.
Ha, evet, işte diğer ülkelere bakarak aynen.
Parayı arkadaşlar, parayı veren <laughs> emri de verir hesabı. Ee, bu şekilde şey. Başka ekleyeceğim bir şey var mı okulla ilgili?
<laughs> Eee, söyle Lito.
Baba, e, şimdi bir videoyu hemen bir böleceğiz arkadaşlar.
Söyle. Birazdan şimdi kapatacağım. Tam kapatacağım.
Bölelim böyle.
Geliyorum o zaman. Bekle.
Sen geç baba geliyor.
Sen geç, geliyorum ben.
Baba, yeni bisiklet açılmış.
Sen ne oynuyorsun? PlayStation mı oynuyorsun?
Hı.
Tamam. Hadi yürü, geliyorum.
Bana ne olmuş?
<laughs> Allah Allah.
Evet, yani okulla ilgili benim aklımda olan başka böyle önemli bir şey yok.
Değil mi?
Ee, işte okula ne zaman başlayacağını falan zaten hepsini bildiriyorlar. Ee, işte ne gerekiyorsa liste veriyorlar size. Hatta sosyal yardım alıyorsanız okula başlamadan önce çocuk e, siz sosyal Devletten şey devletten gidip kağıt alıyorsunuz.
Kağıt alıyorsunuz. Aynen.
Belirli bir ücret var okul ihtiyaçlarını karşılamanız için. Gidip onunla da çocuğunuzun okul ihtiyaçlarının hepsini karşılıyorsunuz.
Mesela biz bugün bir şeye ödemesini yaparız dedik. Hani biz e, şey o neydi?
Evet.
Ne kulübüne üye oldun?
Ee, okulun böyle aile kulübü gibi.
Biraz da destek amaçlı, değil mi?
Evet, hem destek amaçlı hem böyle işte şey e, Türkçesi tam olarak aklıma gelmiyor ama böyle arada bir senede birkaç kere böyle faaliyetler yapıyorlar böyle aileler.
Ah. Heh, aynen.
Onlara böyle katıldık biz de.
Aynen. Ne kadar?
Senelik on beş euro bir ücret.
Arkadaşlar aylık bir euro on sent. bir euro iki sent.
Evet, aynen.
Yani bizim gibi aileler mesela bunu bir kereye mahsus gönderiyorsunuz aile şeyine. E, katkıda bulunuyorsunuz. Güzel yani. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Aklımıza geldikçe çekeriz o zaman.
Evet, şimdilik bu kadar yani sorularınız varsa bekliyoruz.
Tamam. Ha. Aynen, yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Hadi bay bay.